Başkanım, değerli mensuplar, bu da naçizane köyümüzün çeşmesidir. Ayıptır söylemesi, Hacı babamın hayratıdır. Efendim, köyümüzün suyu çok lezzetlidir. Bakın yeminle söylüyorum, yazın ortasında elli derecede damak çatlatır. O kadar güzel. Yani şunu demeye getiriyorum. Daha nice çeşme yapılabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Hey başka fotoğraflara geçelim. Sonuçta başka güzel yerlerimiz de var köyümüzde, değil mi?
Sunumumuz bitti. Başka fotoğrafımız yok.
Efendim başka fotoğrafımız yoksa teessüf ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Aç kardeşim ışığı aç, aç.
Evet, aksilikler olsa da sunumunuz gayet anlaşılır ve ne anlattığı çok belliydi. On köy daha var. Birçoğunun sunumunu dinledik. Geri kalanını da birkaç güne bitiririz. Pilot köyün kim olacağına da karar vereceğiz.
Peki Sayın Heyet Başkanım, bizim şansımız nedir?
Görünen o ki kuvvetli sponsorlarla gelmeniz sizin için büyük bir avantaj açıkçası. Hatta size şöyle söyleyeyim. Kesin karar olmamakla birlikte Yeşilyurt Köyü için şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz.
Hadi hayırlısı inşallah, hayırlısı inşallah.
Şifaen hayırlı olsun. Resmen de hayırlı olsun deriz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ee, efendim bu pilot uygulamayı hak edersek biz ne kazanacağız? Yani e, köy olarak diyorum.
Bakanlığımızdan ilk etapta on iki, takip eden her ay iki olmak üzere bir yılda toplam otuz dört milyon lira ödenek verilecektir.
Anam! Hoy!
otuz dört milyon mu?
otuz dört milyon mu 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 mu?
Evet canımın içi. O anda kaybettiğim sesim bile geri geldi parayı duyunca. Bak otuz dört diyor. Bu, bu işaret İstanbul plakası. Bu paralar bize İstanbul'un yolunu açıyor.
Ay İstanbul. Anlat anlat, sonra ne oldu?
Sonra aynen şöyle oldu.
otuz dört. Biliyorsunuz mu eski parayla otuz dört trilyon ediyor.
Efendim, e son bir sualim olacak. Ortada bu kadar devasa bir bütçe varken biz niye sponsor oluyoruz? Nasıl olsa para gelecek.
Projeyi almak için bir ön yatırım gerekiyor. Ödenek gelene kadar köyün bir yüz bin lira harcaması gerekecek. Yeterlilik için gerekli olan prosedür diyelim buna. Ayrıca projeyle ilgili ödenek gelene kadar olacak masraflar da sponsorlar tarafından karşılanacaktır. Arkadaşlar buyurun hadi biz ayrılalım artık.
Uçağınız vardı, geç kalmayın tabii.
Her şey için çok sağ olun.
Evet, hayırlı günler.
Çok teşekkürler.
Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Her şey için çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok, çok sağ olun. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. otuz dört milyon.
Ya vay arkadaş yüz bin dedi yine ya. Kurtulamadım şu yüz binden Mustafa Ali.
Ya adam otuz dört milyon diyor. Ne yüz bininden bahsediyorsun? üç yüz kırkta biri.
Amca, senin ses geldi farkındaysan.
Ee aslanım, parayı duydu ya ondandır.
Sen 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 vermesen daha iyi. Hem ben veririm yüz bini.
Yok ya. Biz niye vermiyoruz? Ayrıca kaz gelecek yerden tavuk şey edilmez.
Evet, biz her türlü gideri baştan yaparız. Yüz bin değil, gerekiyorsa iki yüz bin veririz. Sen hiç heveslenme Meryem.
Oğlum gaza gelme, ne yapıyorsun? Yavaş ya. Yolu boş buldum, vites yükseltiyor Mustafa Ali.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar neyse otuz dört milyon geliyorsa daha fazlası da gelir. Önemli olan köyümüzün kalkınması. Yani biz bugün varız, yarın yoğuz. Maksat yatırımların gelecek nesillere kalması.
Ağzın, ağzın bal yesin muhtar. Aynı babam gibi konuştu, fark ettiniz mi? Gerçi o da şu anda işin başında çiftlikte olmayaydı da burada olaydı. Aynı böyle senin gibi konuşurdu değil mi?
Evet, aynen böyle tezip buyururdu.
otuz dört trilyon.
Milyon abi, milyon.
Trilyon. Ha eski para. Kafa gitti. Kafa gitti.